Börek yemen için önce sebze yemek. Cevda. Alışacağız. Tamam Kim dedi Ömer hatta kalacak diye? Kim dedi? Cevap ver. Cevap ver! Ben ne dedim sana? Ne dedim? Siz kimsiniz lan? yaptığını sanıyorsun sen? Çocukları korkuttun bu ne hal? Ömer'i hemen buraya aldırıyorsun koruma değil o. 18 yıl kim vardı yanımda? Babam mı? Kartal mı? Kim? Ömer falan umurunda değil senin. Bir de kalkmış bize aile reisliği taslıyorsun. Koğuş bitti Balkan efendi. Bundan böyle herkese doğru düzgün davranacaksın. Bize, oğluna, kızına, karına, herkese. Sen benim arkamdan mı konuşuyorsun lan? Ailemi bana mı dolduruyorsun?

Uğraşma el kadar çocukla. Ben hapse girdim de bundan bir yaş büyüktüm. Kimse el kadar demedi. Uzatmayacaksın. Bir hesap sorulacaksa ben sorarım. Gidin toplatın şunları. çocuklar babalarını neden sever bilmem. Ama evlat babasından neden nefret eder bilirim. Bana ters bakıyorsun ya. Beni beğenmiyorsan benim yaptıklarımı yapma. Al silahını peşimden gel. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.